Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle Tamer yani Tamer ile Unturned oyununu oynayacağız. Yeni kanal kurduğumuzu önceden söylememiştim arkadaşlar. Yeni kanalımızın ismi ise TbsnMonsTR'dir arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında söyleyeceğim arkadaşlar. Bu videoda facecam yapmayı düşünüyordum. Şimdi de Tamer'i bekliyorum arkadaşlar. Skype kapattı. Gelecek. Biz şimdilik oyuna bakalım. Bu arada arkadaşlar Payday oyunu çekmeyi düşünüyorum. Ama onu facecam yapacağım. Yani bunun hakkında söz verebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bandicam programına geçtim. Bazen kastırmıyor Bandicam. Bazen kastırıyor ama oyunda kastırmazsa çok güzel olur. Yani bana çok güzel bir iyilik yapar. Hemen açtı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arayacak beni. Şimdi arkadaşlar biz bayağı bir item kastık. Biliyorsunuz Unturned oyununda hile diye bir şey yok. Çantamız var, baltamız var, kazmamız var. Ne bulursanız var arkadaşlar. Arabamız var. 3 tane ayrı ayrı arabalarımız var arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube hesabınız varsa ortak olabiliriz isterseniz tabii ki de. Hadi Tamer. Arkadaşlar Unturned oyununu ben önceden sevmiyordum. Ama şimdi sevdim. Tamer videodayım bu arada.
Geldi.
Evet, Tamer geldi arkadaşlar. Hadi gir. O zaman.
Evet.
Merhaba Tamer. Bu arada.
Merhaba. Benim artık gösterme de.
Tamam bak gizlerim onu. Hadi.
Arada zombiler parçaladı.
Evet arkadaşlar yer yani yer yerimizi <laughs> hani oturma yerimiz gibi bir yeri yani şurayı, dur bak gece görüşünü kapatayım. Oyun güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Kapımız var. Dediğim gibi arkadaşlar.
Tanıtım yapacağım arkanda zombi. Ateşin ya lan.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu küçük bir evimiz, daha amatör gibi bir şeyiz. Bu arabamız da arızalı. Yani şu iki arabamızı çok çok seviyoruz arkadaşlar.
Arkadaş elimdeki eşyayla arabayı tamir Şu eşyalara bakın.
Yani oyunda ne isterseniz var. Yatak var arkadaşlar. Oturma yerlerimiz var. Hani köy desem var. Zombi de var.
Kanki. Kapıya vurup duruyorum. Kanki gel.
Mesela yatak var arkadaşlar. X'e basarak yatakta yatmış gibi durabiliyoruz.
Z yok kanki.
Zeynep yatıyor.
Ana bu nasıl bir şey lan? Hamur buldum.
Aa, bu ne lan?
İlk defa gördüm ha bak. Bu ne kanki? Çekiç lan bu. Arkanda zombi. Aldım ben.
Bu arkadaşlar PvP kapalı bu arada. Siz de onu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altta can, yemek ve can, yemek, su, bir de neydi lan o şey?
Radyasyon.
Radyasyon ve enerji yerimiz var. Onlar çoğaldıkça ölebilme şansınız daha da çoğalıyor arkadaşlar. Ona dikkat ediniz. O yüzden biz ona çok dikkatli olduğumuz için başka bir map'e giriyoruz ve orada ölüp yeniden bu map'e giriyoruz arkadaşlar. Bu arada ona lan
Abi. Yemekleri falan topla dışarıda gerek.
arkadaşlar Steam üzerinden yani grubumuza gelebilirsiniz.
Arkadaşlar finalde ben bir plan düzenliyorum ama o özel olsun.
Evet.
Tamam. Bir şey aldım ama. Aa, kanki voodoo sheet buldum.
Efendim. Ona lan.
Bak görürsün şimdi. Evimizin oraya gelsene bak.
Ben şu anda evin önündeyim.
Barikat buldum yani. Sana kısaca barikat buldum. Bak.
Kanka adamsın la.
Koyacağım bak. Şuraya koyayım mı?
Uf, adamın önünden çekişlisin la.
Şuraya koyayım mı?
Koy kanka. Oo. Adamın önünden çekişlisin kanka.
Şu yandaki evi boşalt.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gece olunca, yani gece çok uzun sürdüğü için oynayanlar bilir hani gece ateşi yaptık, kamp ateşi. F'ye basarak ateşimiz açık olabiliyor.
Bu silah.
Silahlarımız falan var ama bende yok şu anda tabi.
Ben ne var şu anda buldum. Sinan mangun buldum mangun. <laughs>
Gel eve. Arkadaşlar daha fazla tahtamız falan olmadığı için böyle küçük küçük bir ev yaptık. Aslında bu evlere kapı falan ekleyerek, cam falan ekleyerek yapabilirdik ama Tamer arkadaşımız istemediği için böyle bir ev yaptık.
Burada ev yapmayı ben biliyorum. O yüzden ben istediğimi yaparım. <laughs>
Ben işçiyim, Tamer de inşaatçı gibi.
Ben inşaatçıyım. Arkadaşlar
Mesela Tamer diyor bana git arabaya al tahta kaz diyor bana. İşte tahta kes diyor.
kanki polis şapkası buldum ben.
Ben askerin tekiyim.
Her şey var.
Don buldum la.
Bir tane daha silah var.
Abi ben bu donları çok seviyorum ben.
Hangi? Elimde Hammer diye bir silah var, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Hammer ama böyle ama Sledgehammer şu an elimdeki bu silah oyundaki en iyi yakın dövüş silahıdır.
Evet bak, evet. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi tak taklı silah, V'ye basarak. Bak bak, öldürme onu be, öldürme öldürme öldürme. Bir dahaki gelen zombi öldürme bak. Göstereceğim bir dakika.
Zombileri temizleyelim şey
Bir dakika, öldürme onu, öldürme öldürme öldürme. Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi silahla yani tek atmıyor tabii ki de.
Öldüm. O silahı boş boş harcama, sese gidiyorlar.
Evet arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Tanıtacak başka bir şey kalmadığını düşünüyorum. Deniz yapalım.
Biraz bence biraz daha loot yapalım.
Ne? Ne?
Yani biraz daha item toplayalım.
Evet, biraz zaten toplayınca size hani video çekmeye başlayacağım zaten ben.
Oğlum silahın ben kaç tane mermisi var?
Ne bileyim, bitti. <laughs> Yani bak hop.
Bitirdin mi videoyu?
Evet. Hayır, bitirmedim daha. Evet arkadaşlar, şimdi tanıtmak için açtım ben bu videoyu. Tanıttığımı da düşünüyorum. Bir de şunu göstermeden duramayacağım tabii ki de. Denizde böyle yüzüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yorum bak ben bir şey söyleyeyim.
Ha evet, bir dakika. Bir de shift'e basarak
Ben bir şey mi söyleyeyim? Arkadaşlar eğer bu seri devam etmesi istiyorsanız böyle en az bir 10 bölüm 20 bölümlük falan like atın ve yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunu seri yapabilirsiniz. Biz de seri yaparız yani.
Aynen. Evet. Arkadaşlar bu videodan sonra Payday serisine başlayacağım. Steam'den indiremediğim için Tamer'le,
Gerçi ben Steam'den indirdim ama
evet, Tamer'le oynayacaktık ben Steam'den indirseydim. Oynayamayacağız arkadaşlar. Nasip değilmiş. Ben tek oynayacağım tabii ki de. İşte bu kadar.
ben sadece Skype'da olurum dedim sadece.
Evet. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Abone olmayı ve sayfamızı beğenmeyi unutmayın.